Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olun. Bu videoyu izleyen arkadaşlarım. Daha önceki bir videom beş bin izlenme almasına rağmen abone sayım artmadı. Lütfen abone olun. Sizden sadece destek istiyorum. Çok şanssızım başarım görevi. Bu bir gizli başarım göreviydi. Hakkında çok dedikodular var. Şu oluyor, bu olmuyor. Ben size bu videoda her şeyin nasıl yapıldığını anlatacağım. Öncelikle üç yeni hesap açacaksınız. Ve bunları Kore, Japonya, Asya, Güney Amerika falan yapın. Dile göre eşleşmeyi kapatın. Çünkü bot gelir. Açarsanız Türk oyuncular gelir. Birinci şahıs oynayın. Ve sunucuyu Kore, Japonya, Asya olan biriyle maça girin. Maça girdiğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bot oyunu. Burada hiç gerçek oyuncu yok. Oyun tamamen bot. Botları vurarak bu görevi yapacaksınız. Çünkü normal bir maçta bunu yapmanız çok zor. Yani hem en az on sekiz kill alacaksınız. Hem hiç adam öldürmeden bin hasarı geçeceksiniz. Hiç bayılmayacak ve bayıltmayacaksınız. Bunu normal bir oyunda kimse yapamaz. Kusura bakmasın. Yaparsa da tebrik ederiz. Ama yapması çok zor. Şartları söylüyorum tekrardan. on beş kill, on sekiz kill takım halinde. Bir kişi en az on beş kill alacak. Hasarı sizin en fazla vermeniz lazım. Hiç bayılmayacak ve bayıltmayacaksınız. Bunları yaparsanız sayılıyor. Haritaya da gördüğünüz gibi Pochinki'ye gidin. Pochinki'ye gittiğinizde ondan fazla bot vuruyorsunuz. Botların doğduğu yere inmekle uğraşmayın. Oraya artık bot gelmiyor. İşaretlediğim yere farma yeşil noktaya bir, bir kişi gitsin. Pochinki'ye de üç kişi gitsin. Pochinki'ye indiğiniz zaman eğer dört kişi girerseniz biriniz Skull'u da atlayabilir. O hiç fark etmez. Nasıl isterseniz. Yeter ki görevi yapacak kişi Pochinki'ye insin. Çünkü Pochinki'de araba var. Sağda solda araba aramayın. Mesela farmdaki diyecek ki yanımda bot var kanka. Hemen arabayla onun yanına gidecek. Botu vuracaksınız. Botu bayıltacak karşı arkadaşın, sen bitireceksin. Ve şu taktiği yapın. Bir kişinin on beş kill alması gerektiği için o bir kişiye önceden bir bota arkadaşın sıksın. iki üç mermi ki onun canı azalsın. Canı azaldıktan sonra o on beş kill alacak kişi onu bayıltsın. Ondan sonra da sen bitir. Bu şekilde yaparsanız daha güvenli olur. Ben böyle yaptım. Pochinki'ye indim. Yeğenimi farma yolladım. Diğeriyle de burada takıldım. Burada inanılmaz bot vurdum. Dediğim gibi göre on beş kill alacak arkadaşın bota ateş etmesin. Önce bir yanındaki arkadaşın onu hasar versin. Demaj, demajını versin. Yaralasın. Ondan sonra on beş kill alacak kişi onu bayılsın. Burada artık yeğenlerimle başladık şova.
Onlar bayıltıyor, ben vuruyorum. Mesela bir yeğenime diyorum ki on beş kill alan yeğenime. Sen bekle, diğerini vurdurtuyorum bir iki üç el. Ondan sonra on beş kill alan bayıltıyor. on beş kill aldıktan sonra o kişi daha oynamasın oyunu. Gitsin bir yerde saklansın, dolaşsın. Hiçbir şekilde bir daha bot vurmasın. Gerek yok. Ondan sonra o ikinci arkadaşın ya da üçüncü arkadaşın, kaç kişiyseniz artık, botları bayıltın. Bayıltmazsanız da direkt ölüyorlar zaten. Burada birçok botun direkt öldüğünü görebilirsiniz. Gerçi şansıma çok az oldu ama ben bayağı hasar verdim. Bak bu direkt öldü mesela. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir de başta yazılı da yazacağım başına kuralları. Ee, bu şekilde bu görevi yapabilirsiniz. Bilgi kirliliği çok. Yok efendim şöyle oluyor, yok böyle oluyor. Yok neden vermedi, şöyle vermedi. Ben bu görevi yapana kadar yaklaşık dört beş kere oynadım. Takımın en çok hasarını verdim. Ama bayıldığım için saymadı. Takımın en yüksek hasarını verdim. Ama bir kişi on beş kilo ulaşmadığı için vermedi. Bu on beş kill gerçekten bilmiyorum. Ben gördüğüm o. on beş kilo ulaşan ama on beş kili de bir kişi bayıltırsa sizin onu geçme şansınız pek yok. O yüzden diyorum ki ikinci bir, üçüncü arkadaşınız önce botu yaralasın. Yaraladıktan sonra da o bayılsın. on beş kill'den sonra oynamasın. Onu yaparsanız, bunları dediklerimi yaparsanız bot oyununda çok rahat bu görevi yaparsınız arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Ve son adama geliyoruz burada. Son adamı da zaten diğer yeğenim vuruyor ve bir maçı bitiriyor. Bakın şimdi göreceksiniz. Benim has bak sekiz kill almış. Önemli değil kill sayısı. Hasar sayısı bin üç yüzün üzerinde. Ama benim hasarım daha fazla. O yüzden bu görevi saydı. Ben çok uğraştım. Yani gerçekten dört beş maç uğraştım. Saymadı. Hatta bu olmasaydı bırakacaktım bu görevde. Şimdi görüyorsunuz bakın. bin beş yüz hasar vermişim. Kilim yok. Bir kişide on beş kill var. Diğerinde sekiz var. Onu geçmemiş. Ama mesela hasar dokuz yüzü geçmemiş. Hani bini geçmemiş. Hiç önemli değil. Bayılmayın. Bayıltmayın. Bir kişi on beş kill alsın. En fazla hasarı siz alın. Ve görev gördüğünüz gibi oluyor. Biraz karışık, değişik ama olan bir görev. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.